Dünyada altı yüz bin kişi başkalarının içtiği sigara nedeniyle hayatını kaybediyor. Ee, gelişmiş ülkelerde pasif maruziyet yüzde otuzlardayken az gelişmiş ülkelerde yüzde yetmişlere kadar çıkıyor. Türkiye'den yapılan bazı çalışmalarda yüzde seksenler civarında pasif maruziyet söz konusu. Ee, bir takım e, kapalı alanlarda sigaranın yasaklanmasıyla birlikte e, pasif, pasif maruziyetin azalması ve e, gelişen hastalıklarda da belirgin oranlarda düzelmeler gözüküyor. İrlanda'dan yapılan bir çalışmada e, daha öncesinde e, acile miyokard enfarktüsü nedeniyle başvuruların kapalı alanlarda sigara içiminin yasaklanmasıyla birlikte e, acil başvurularında miyokard enfarktüslerinde belirgin azalmalar saptanmıştır.